Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Mahassine Merabet'e bugün sette doğum günü sürprizi yapıldı. Yepyeni sürprizden gelen videoları sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Mahassine'ye hoş dileklerinizi de yazmayı unutmayın. Orhun ve Hira'nın mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?